Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Günaydınlar. Şöyle 3-4 tel maydanoz doğradım. 2 tane de yeşil soğan doğradım ince. Ve 2 diş de sarımsak doğrayacağım. Bugün kabaklı omlet yapmak istiyorum. Evet, şöyle bir orta boyda kabağım var. 3 tane de yumurtam. Bir orta boy kabak. 3 tane yumurtam var. Ve baharat da herkes zevkine göre koyar. Tereyağı koyacağım bir kaşık. Kabağımı rendeliyorum. Tavama bir kaşık tereyağı koyuyorum. Ve ocağımı yakıyorum. Tereyağımı erittim ve kabaklarımı aktarıyorum. Bir orta boy kabağımı rendelemiştim. Aktarıyorum. Ve maydanozumdan soğanımı da şey yapacağım. Yeşil soğan olduğu için biraz sonra koymak istiyorum. Mis gibi de tereyağı koktu bak. Köylü pazarından aldım, öyle oluyor. Evet, kabaklarımız pişti. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz. Maydanozla soğan ve sarımsak iki dişte. Evet, onları da koyduk. Ve arkadaşlar bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber. Acılı olduğu için ben az koyuyorum. Ve şöyle bir çay kaşığının ucuyla zerdeçal koyuyorum. Evet. Ve kekiğimi koyuyorum. Bir çay kaşığı o da. Ve yulafımı ekliyorum. 3 yemek kaşığı. Yumurtalarımı çırpıyorum arkadaşlar. Evet, çırptık yumurtalarımızı.
Ve tabaklarımızın üzerine önce kaşarı serpiştiriyorum. Üstünde yumurtaların sarı sarı dursun istiyorum. Onun için kaşarını alta döktüm. <laughs> Hilesini de öğreteyim. Evet, yumurtalarımızı döktük. Her tarafını aldırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Evet, şöyle kenarlarını düzeltiyorum yanmasın diye. Şöyle birazcık altına insin, pırtılaşmasın. Yumurtaların pırtı kalmasın diye böyle arkadaşlar dağılmamış tarafını böyle altına spatula yardımıyla vuruyorum. Alta insin, pişsin yani çiğ kalmasın. Ve düzeltiyorum ki doğrarken kopmasın. Ve kapağını kapatıyorum. Pişsin. Evet, omletimiz pişmiş. Servise hazırlayacağım. Ocağımı kapattım. Arkadaşlar, omletim pişti. Omletimi servis tabağına alıyorum. Evet. Evet, şöyle bir tarafına zeytin koymak istiyorum.
Diğer tarafına. Evet, tel peynirimizi de koyduk. Evet arkadaşlar, servis tabağım. Bir de çayımı da koyayım. Evet arkadaşlar, servis tabağımı hazırladım ve sizin de eşliğinizde doku testi yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, tadı çok güzel. Eğer denemek isteyenlere tavsiye ederim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve saygılar.